Merhabalar, ben Doktor Soheil Sabet, radyoloji uzmanıyım. Bugün meme tetkiğinizi nasıl kendiniz raporlarsınız diye bahsedeceğim. Şimdi ister check-up şeklinde olsun, ister bir meme şikayeti olsun, doktorunuza başvuruyorsunuz ve bir meme tetkiği istiyor size. Bu meme tetkiği meme ultrasonu, mamografi veya meme M R'ı şeklinde olabilir, hiç fark etmiyor. Bu videoda size kendi raporunuzu nasıl yorumlarsınız, en azından bir, e, kısa bilgi nasıl edinirsiniz, edinirsiniz diye bahsedeceğim. Şimdi tüm meme tetkiklerinde ister ultrason olsun, ister mamografi olsun, ister meme M R'ı olsun bir sınıflama var. American College of Radiology'nin yayınladığı bir sınıflama ve radyologlar raporlarında bu sınıflamayı belirtmek zorundalar. Bu sınıflama sıfırdan altıya kadar oluşan bir kategorisi var. Her biri farklı bir anlam ifade ediyor. Sıfırdan başlayacak olursak, eğer ki raporunuzun sonunda A C R BI-RADS sıfır yazıyorsa, bu arada bu sınıflandırmanın ismi de BI-RADS'tır. Breast Imaging Reporting and Data System, meme görüntülemesinin raporlama ve data sistemi anlamına geliyor. Eğer ki sıfır yazıyorsa sizin tetkiğinizin sonunda, bu bir ileri tetkik önerildiğinin anlamına geliyor. Mesela örneğin size mamografi çekilmiş, mamografide şüpheli bir şey görünmüş ve size bir ultrason veya bir M R önerilmiş. Bu sıfır bu anlama geliyor. Sıfırı görürseniz sizin ekstra yapacağınız bir tetkik daha var anlamında. Eğer ki bir kategorisini görürseniz, birinci kategori tamamen normal bulgulardır. Hiçbir problem yok, hiçbir sorun yok. Normal hayatınıza devam edebilirsiniz. Kategori iki ne anlama geliyor? Kategori ikide bir takım bulgular var. Örneğin basit kistler. Korkulacak bir şey yok. Merak edilecek, endişelenecek bir şey yok. Ek tetkiye bile gerek yok. Üçüncü kategori ise büyük ihtimalle iyi huylu bulgulardır. Genelde üçüncü kategoriye giren hastaları radyologlar takip öneriyorlar. Ultrason takibi veya uzun vadede M R takibi bile önerilebilir. Sıkıntılı kategoriler dörtten başlıyor. Eğer ki dördüncü kategoriyseniz bu muhtemelen bir lezyon görülmüş ve meme kanserinden şüphelenmiş. Dördüncü kategori görüldüğü zaman genelde bir örnekleme, biyopsi, ister vakum şeklinde olsun, ister iğne şeklinde olsun size önerilecek.
Kategori beş daha da sıkıntılı bir kategori, artık yüksek ihtimalle kanser anlamına geliyor. Kategori beşseniz, ki inşallah olmazsınız hiçbir zaman, kategori beşseniz bulgular yüksek ihtimalle kanseri destekliyor ve yine de ek tetkik örnekleme şeklinde size yapılması gerekiyor. Kategori altı ise artık e, daha önceden biyopsi yapılmış, tanı almış ve meme kanseri tanısı konmuş hastalarımız için kullanılan bir sınıflamadır. Bu şekilde bu kategorileri görerek raporunuzda kısa bir bilgi sahibi olabilirsiniz. Herkese sağlıklı, mutlu günler dileriz. Kategoriniz bir ve iki olsun.